Dayanabileceğinden emin misin?
Hadi ama karşında kim var baksana. Ben Şimşek McQueen'im. Ben her şeye dayanırım. Aa, Mater.
Unutma bak, burada frenlerin bir işe yaramayacak.
Aa, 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 Mater.
Aa, sakin ol. Bu tren rayları yıllardır kullanılmıyor.
Aa! Hadi çabuk çabuk. Hadi hadi gidiyoruz. Oo.
<laughs>
Vay be. Bu yani bu bayağı büyük. Emin misin?
Çok eğlenceli olacak.
<laughs> Gördün mü?
<laughs>
Harika.
Eyvah, bu işin sonu iyi değil. Vay be, bu hayatımdaki en güzel gündü. Üstelik de küçük bir iz anı olarak kaldı.
Var ya Mater, bugün resmen az...
Ya dur sen dur. Hele bu gece için ne planladığımı gör.
Mater hop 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 ağır ol biraz. Ben sakin bir akşam yemeği düşünüyorum.